Patisini kaldırdı ama.
Sev bakalım. Hı? Hadi sev bakalım.
Patisini kaldırdı bak, görüyor musun?
Evet, sevecek mi ya? Hı hı. Hadi sev bakalım hadi. Hı? Hı? Hadi.
Yere ben yollayayım bir de bedava tenekeye.
Sev bakalım hadi. Cici cici cici.
Ne diyor? Ne şimdi?
Anne. Gel bak gel.
Aman ben satanlara sana mısın? Benim bezi geçecek kızım. Kendi suda götürmeyin.
Sev hadi sev. Kaldır patiyi hadi. Kaldır patiyi hadi. He, he. Oh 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 oh. <laughs> Oh. Bak patiden de seviyor bir de seviyor bak. Bak. <laughs>
Allah Allah.
Bak oh.
Pençesini bile çıkarmıyor. Sadece patisi var.
Hı?
Pençeyi bile çıkarmıyor. Sadece patisi var.
Evet. Hadi sev bakalım hadi.